Türkiye genelinde her 10 kişiden ortalama 5-6 kişinin kaldığı bu zorlu sınav sisteminden korkmanızı ve başarısız olmanızı anlayışla karşılıyoruz. Ama biz daha önce bu durumla karşılaşıp bize gelen kişileri başarıya ulaştırmamızın verdiği güvenle sizi de başarıya ulaştırabileceğimize inanıyoruz. Bu inancımızı eğitim bilgimize, eğitim isteğimize ve verdiğimiz eğitim sistemine güvenerek sağlıyoruz. Eğitim sistemimizde neler mi var? Araç kullanma yeteneği, çocukluktan kazanılan refleks, psikomotor ve göz, el, ayak koordinasyonuna bağlı olarak kişilerin öğrenme düzeyinin birbirinden farklılık göstermesinin bilinciyle herkesin ihtiyacına uygun paketler sunuyor ve yeteneklerini dikkate alarak o bilinçle eğitimlerimizi veriyoruz.
Direksiyon sınavının, araç kullanmanın sizde stres yarattığını, sizi zorladığının farkındayız. Bu farkındalıkla stresin bilgi eksikliğinden, yaptığınız hatalarla eğitmenlerin tahammül seviyesinin olmamasından kaynaklandığını saptayarak bizler bu durumun tam aksine eğitimlerimizi eğlenceli, stressiz bir ortam oluşturarak genç, dinamik, tahammül seviyesi yüksek eğitmenlerimizle birlikte en ince teknik bilgileri aktararak veriyoruz. Araç kullanma, oryantasyon eğitimimizde sınavda en çok kalmaya sebebiyet veren emniyet kemeri, stop etme, vites değiştirme, park etme, sinyal verme gibi konuları hiçbir fikri olmayan ya da hiç bilmeyen kişilere bile mantığını öğreterek araç kullanma temelini sağlam bir şekilde atıyoruz. Başarının sağlam temellerle geleceğine inanıyoruz. Biz eğitmenler olarak her adayın gelişim sürecini, gelişim hızını en baştan en sonuna kadar tüm detaylarıyla birlikte verileri işleyerek takibini yapıyoruz.
Gerekli eğitimlerinizi aldıktan ve kendinizi hazır hissettikten sonra sizleri ön sınava tabi tutarak sınavda yapabileceğiniz hataları önceden görerek bu eksiklikleri ortadan kaldırıyoruz. Tüm eğitimlerimizi sınavdan çok önce bitirmeyip sınav haftasında derslerimizin bir kısmını bırakmak, motor gücü yüksek dizel araçlarla eğitim vermek, eğitim aldığınız araçlar ile sınava girmek gibi küçük ayrıntıların bile başarıya ulaşmanızda çok önemli rol aldığının bilinciyle eğitim veriyoruz. Sizin başarınızı sizden daha çok istiyoruz ve Öz Altındağ Sürücü kursumuza bekliyoruz.